Ne düşünüyorsunuz Türkiye hakkında?
İyi görmüyorum. Geriye gittik diyorum. Benim çocukluğumda yetmişli yıllardaki ilkokula giderkenki hallerimi düşünüyorum da cennette yaşıyormuşuz. İleri gidiyoruz zannediyoruz ama hani döner gibi dönüyoruz, böyle dönme gibi geri dönüyoruz yani.
Eskileri mi özlüyorsunuz?
Başladığımız yere dönüyoruz tabii ki. Böyle bir ilerleme falan yok yani. Kesinlikle ilerleme yok. Hep gerileme. İlerlemeler hep sunni gösterilen şeyler. Hiç inanmıyorum ilerleme olduğuna.
Teknoloji ilerliyor, her geçen gün yeni bir şeyler çıkıyor.
Hayır, ilerlemiyor. Bizim Türkiye'de ilerlemiyor. Hiçbir şey ilerlemiyor. İki pır pır gökyüzünde uçurtmayla ilerleme olmuyor öyle. Hani bilim adamları nerede çıktı? Bilim adamları nerede? Hani en güzel üniversitelerimiz nerede kaldı? Geriye geriye gitmedi mi üniversitelerimiz? Nerede hani? İlerleme nerede? Hangi konuda ilerideyiz?
Peki eskiye dair en çok neyi arıyorsunuz, neyi özlüyorsunuz ya da bu şu olsaydı dediğiniz nedir?
Bak benim babam yılbaşı gelirken derdi ki kızım derdi, hanım derdi anneme. Yılbaşı geliyor, her şeye zam gelecek. Şeker alalım, bir çuval yağ alalım. Yılbaşından yılbaşına gelirdi zam.
Onu bulamıyordu onu. Onu da bulamıyordu ya değil mi? O zaman.
Yani her şey bolluktu.
Ya çok basit.
Bulamıyordu.
Her şey
Ben tek bir şey söyleyeyim.
Sıra değil o zaman.
bolluktu.
Ne sırasıydı ya?
O zamanki saklanan şeyler var ya, o da yine siyaset olayıydı.
Sırada sırada. Hayır efendim.
Saklanan bir şey yoktu. Her
O zaman
Önceden bir baba
şey kabul ediyordu. Zenginlerin elinin altındaydı her şey.
o zaman sıraya giriyordu.
Piyasaya sürmeyeceksin deyince piyasada darlık oluyordu. İsterse şimdi de yapabilirler ama bolluk var gösteriyorlar, yapmıyorlar.
Sıraya giriyordu.
önceden bir baba üç dört tane çocuğa bakabiliyordu.
Beş tane çocuğa bakardı ya.
Artı bu arada da evin arabasını alıp geleceği için yatırım yapıyordu.
Ya. Bulamıyordum şekeri. Çayı bulamıyordum.
Şu an maalesef ki çok zor. Günümüz şartlarında insanlar bir
Ekonomi diyorsun.
Tam kuyruk nereye varıyordu biliyor musun?
çocuğu yaparken bile düşünüyorlar.
Onu siyasiler saklıyordu işte.
Hayır. Hayır efendim.
Evet.
Kuyruk tam buraya nereye varıyordu o zaman? O kuyruk tam nereye varıyordu biliyor musun? Eski seyahate kuyruk tam şeker bulmak, çay bulmak, yağ bulmak. Onları biz yaşadık. Eski.
Onlar vardı, vardı.
Şimdi ortamımız çok güzel efendim.
Onlar vardı.
Çok da güzel amca, sen emekli misin?
Ortamımız çok güzel. Siyah, tabii güzel.
Kurban oldum.
Bak bir dakika hacı.
Belli ki senin tuzun
Biraz
Abi özür dilerim.
kuru.
Bir şey
Senin tuzun
bir dakika.
araya giriyorum. Bir şey
kuru.
Bir dakika. Ben bir dakika söyleyeyim de.
söyleyeceğim. Gideceğim ben.
Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim sen söyle.
Bu gibi çabalar varken biz ilerledik.
Ben söyleyeyim. Ben söyleyeyim.
Bir şey söyleyeyim de gidiyorum ben.
Hayır ben söyleyeyim ondan ki.
Kuyruğu görmüyorsunuz.
Hacı bir dakika ben söyleyeyim.
Şu andaki kuyruk kilometrelerce uzuyor, görmediniz.
Fakir fukara nerelerde
Hacı sen ben, ben şunu söylüyorum.
Ben ben yirmi gündür randevu alamıyorum.
ilgileniyor?
Kuyruk nerede?
Aynen.
Görünmeyen bir kuyruk var.
Görünmeyen kuyruk var.
Alamayan mı kuyruk?
İtibar
Abi,
Hastane için mi?
itibardan tasarruf olmaz diyor.
Hayır, et, et kuyrukları var Ankara'larda. Görmüyor musunuz et
abi
İtibardan
kuyruklarını?
doktorlarımızı küstürdünüz ya.
Halk ekmeklerin fırınları yerlerinde.
it, bakın bu ülkeyi ben altmış beş yaşın üstündeyim.
Sağlık sağlık ekiplerimizi küstürdünüz. Yani ne?
Bu ülkeyi bu hale biz getirdik. Bizim kuşak getirdi.
Evet.
Gençler perişan. Biz cahilliğimizden var ya, ben iki tane üniversite okudum bu arada, hatırlatırım.
Bilim adamı yetişmiyor bir kere Türkiye'de ya.
Cahilliğimizden biz gençliği mahvettik.
Bilimi desteklemiyorlar bir kere.
Kuyruğu şimdi görmüyorsunuz. Eskiden yirmi kişilik kuyruk vardı.
Yok canım.
Şimdi on beş günlük kuyruk var.
Belediyeler rezil gibi şey.
Hastane kuyruğundan bahsediyorsun.
İtibar, itibardan tasarruf olmaz diyor baştaki adam. Bundan dolayı siz belediyenin borcundan bahsediyorsunuz. Saraydaki borca bakın siz lütfen.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Teşekkürler. Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı amca tekrar?
Şu ülkemize namkörlük, göz yumanlara acıyorum ben. Eski halde biliyoruz, şimdi biliyoruz. Şimdi şu ortama Amerika'ya kim karşı geldi şimdiye dek? Bir söyleyin be ya. Bilmiyorum ben. Başka bir şey demeyecek halim yok.
Teşekkür ediyorum.